Yeni bir motorcu dostu ekipman inceleme bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine KNMaster'ın bir interkomunun incelemesini yapacağız birlikte dostlar. Bugünkü ürünümüz daha sizin ilk defa gördüğünüz, muhtemelen de başka yerde bulamayacağınız ilk incelemesini ben yapıyorum Hayat Motorla Güzel kanalı olarak. KN2300. İlk etapta şöyle kutusuna baktığımızda yine üzerinde bir ayar çarkının, hareket çarkının olduğunu görüyoruz. Bu da bize neyi andırıyor? Tabii ki KNMaster'ın efsane interkomu 6100'ü andırıyor. Dolayısıyla bunu aslında 6100'ün bir ufak versiyonu gibi diyebiliriz. Kendisi küçük ama marifeti büyük dediler. Dolayısıyla isterseniz hemen kutu açılışıyla başlayalım. Şöyle açıyorum. Yine bir kullanım kılavuzu çıkıyor ki burada zaten KNMASTER 2300 ile ilgili, yani bu interkomla ilgili her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Ben de zaten ürünü alır almaz buradan işte özellikleri nelermiş bunlara baktım ve sizlere anlatmak üzere şöyle bir derledim, toparladım. Ve sonra ne çıkıyor artık alışageldiği üzere. Yani bir interkom alıyorsunuz ama interkomla beraber ne de almış oluyorsunuz aslında? İnterkomla beraber bir de çanta almış oluyorsunuz. Bu çantalar çok kullanışlı bu arada. Farklı farklı alanlarda kullanma şansımız var. Seyahate giderken ufak tefek elektronik cihazlarımızı korumak amacıyla da kullanabiliyoruz bu kutuları veya işte kabloları falan derleyip toplayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman yine kutu içerisinde bizi ne karşılıyor? Intercom'un kendisini karşılıyor. Dediğimiz gibi üzerinde bir çarkı var. Şurada düğmeleri var. Birazdan bunu inceleyeceğiz. Bunu şuraya koyuyorum. Bir kutu içeriğine bakalım öncelikle. Yine şöyle kaskın yan tarafına geçirebileceğiniz bir bağlantı aparatı var. Onu da şuraya takıyorsun. Bunu geçirdikten sonra şu şekilde tutuyor. Şuradan da bastırıp çıkarabiliyorsun. Şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Daha sonra yine kaskın yan tarafına yapıştırabileceğiniz, yani şurada benim 6100'ün yapıştığı gibi şöyle göstereyim. Evet, şöyle şuraya yapıştırabileceğiniz, önce bunu yapıştırıyorsunuz. Daha sonra şunu uyguluyorsunuz buraya. Böylece ki bu daha kullanışlı. Ben bunu tercih ediyorum. Yani şu kask, her kaska şu yan tarafa bir şeyler sokmak çok mümkün olmuyor. Var. Hemen şuraya geldiğimiz zaman şarj kablosu ki Type-C şarj kablosu, hem mikrofon kulaklık seti hem de şarj noktası aynı yerde, bağlantı noktası. Şuraya baktığımız zaman şuradan şu Type-C vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz. Burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bazı modellerde şuradaki girintiden dolayı, yani şuradaki setlerden dolayı her kablo olmuyor. Dolayısıyla bu nasılsa Type-C, yani ben elimde de bir sürü Type-C kablo var. Bir tanesini kullanırım diyorsanız bunu hani sağa sola atmayın. Bunu mutlaka bununla beraber saklayın. Çünkü bazı Type-C'lerin şu kafa kısmı geniş olduğu için buradan şarj etme imkanı olmuyor. O nedenle o noktayı da burada hatırlatmış olalım. Yine kulaklık setinin bağlantı parçaları var. Sticker setimiz var. En son olarak da mikrofon ve kulaklık setimiz var. Şurada ne var? Şuna sarmışlar. Bir adet kapalı kasklar için mikrofon, bir adet açık kasklar için mikrofon. Ve son olarak da hoparlörlerimiz var. Şimdi bu hoparlörler üzerinde KNMASTER Pro yazıyor. Pro hoparlör olduğu kutu üzerinde de belirtilmiş. Dolayısıyla bunları az sonra bir takıp sesini falan, özellikle müzik sesini dinleyeceğiz beraber. Üzerinde de yine şuradan şuraya aynı yere takılmak üzere şu şekilde bakın takıyorsunuz. Buraya da şuradan kaskınızın pozisyonuna göre kapalı ya da açık kaskınız için mikrofonu takıyorsunuz. Aslında bağlaması falan çok rahat, çok kolay. Kendiniz de evinizde çok pratik bir şekilde bağlayabilirsiniz. Kutu içeriğine şöyle bir baktıktan sonra isterseniz gelin diğer özelliklerinden hemen bahsedelim. Dediğim gibi kutuyu da mesela şunu çıkarıyorsun abi. Bu bitti. Şunda işim bitti. Artık sana çok güzel bir ekipman saklama, işte kablo olsun, telefonunu sakla, ne bileyim abi plaja gidiyorsun, kampa gidiyorsun. Koy içerisine elektronik cihazlarını ya da motorunun kıvır zıvırını koy. Çok güzel ya, ben çok hoşuma gidiyor bu çantalar. Hemen özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse KN2300'ün 2 kişiye kadar interkom bağlantısı sağladığını söyleyebiliriz. Diyelim ki 3 arkadaş KN2300 aldınız. 3 kişi KN2300'ler vasıtasıyla kendi aranızda çok rahat interkom görüşmesi yapabilirsiniz. Bu demek. Onun dışında evrensel interkom protokolünü desteklediği için de yine farklı bir marka interkomla da birebir bağlantı özelliğini sağlıyor. Yine interkom 60 saat interkom görüşmesi ve 500 saatte bekleme süresi sunuyor ki bunun da yine oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber sadece 2,5 saatte interkomu full şarja getirebiliyorsunuz. IP67'ye göre yine su geçirmez özelliğine de sahip. Yani yağmurda, çamurda, karda, fırtınada bu interkomu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabii interkomun firma tarafından en çok vurgulanan, öne çıkarılan özelliği ise şu önümde görmüş olduğunuz ve üzerinde de KNMASTER Pro yazan hoparlörleri. Bu hoparlörler sayesinde gerçekten oldukça tatminkar müzik kalitesinde müzik dinleyebildiğiniz iddia ediliyor. Şimdi bu böyle mi değil mi? İsterseniz gelin bu özelliklerden sonra birlikte bir bakalım. Bunun için tabii öncelikle interkomumuzu kurmamız gerekiyor. Evet, şunu şuraya takıyoruz. Şu şekilde. Buraya da neyi takalım? Şunu takalım. Kapalı kasklar için mikrofonumuzu takalım. Yani özetle kurulum aslında bu kadar basit, kolay. Şimdi interkomu açmak için şu hemen arka tarafında bulunan şu düğmeye, on off düğmesine açılı basılı tutuyoruz ve şu şekilde açıyoruz. KNMASTER Ride Smart dedi.
Evet, şarjı ortaymış. Şarj etmedim ben. Şimdi bunu açtık abi. İlk yapmamız gereken ne? Telefonumuzla eşleştirmek. Onun için hemen şuradan telefonumu alıyorum. Buna basılı tutuyorum arkadaki düğmeye. Evet, şu an kırmızı ve mavi ışıklarımız yanıyor. Hemen telefonumuzdan ne yapalım? Evet, şöyle KN2300'ü buradan gördüm. Basıyorum. Bluetooth bağlandı dedi. Artık telefonumla gerekli bağlantıyı sağladım. Şimdi ne yapalım? Tabii ki bir müzik açalım. Şuradan bir geçelim.
Bugünkü konuğumuz pist motoru edasında cadde motoru Aprilia Tuono 660. Hadi başlayalım.
Valla yani gerçekten çok yüksek. Şu an en üst konumda. Ve dolgun ses. Yani elimde bile hani basların vuruşunu hissediyorum. Yani böyle sürekli kulakta bunu bu tarzda bu şekilde tutamazsınız. Muhtemelen kaskta da kullanırken bir tık kısmanız gerekecek. Evet, durum bu. Bunu gördük, bağlantımızı gördük. Bir de ne yapalım? Tabii ki diğer interkomumuzla eşleştirelim. Evet, şimdi eşleşmeyi nasıl yapıyoruz? İki tane KN Master'ımız olduğu için burada evrensel interkom değil, Bluetooth interkom modları üzerinden yapmamız gerekiyor. Burada 6100'deki Bluetooth interkom düğmemiz, daha doğrusu şuradaki üzerinde mikrofon olan düğme. Burada ise zaten KN2300 yazan düğme. Dolayısıyla öncelikle şöyle bir açalım interkomlarımızı. Evet, hepsi, ikisi de birlikte açıldı. Öncelikle ne yapıyoruz? Şurada basılı tutarak interkom moduna getiriyoruz. Müzik paylaşımı diyor. Evrensel değil bunda. Bluetooth interkom modu diyor ve şu şekilde buna basılı tutup arama moduna getiriyoruz. Evet. Şu an arama modunda. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Grup değil. Evrensel değil. Evet, burada da basılı tutuyorum. Evet, bu da aramaya geçti. Şimdi İnterkom aranıyor diyor. Evet, tıt tıt dedi. Evet, bu şekilde interkomlarımızı bağlamış olduk. Hemen şuradan gerekli kontrolümüzü yapalım. Bu şekilde bağlantımız sağlanmış oldu. Intercom'un başka ne özelliği var? Tabii ki müzik paylaşım özelliği de var. Yani dinlemiş olduğunuz müziği yine müzik paylaşımı özelliği üzerinden arkadaşınızla interkom üzerinden paylaşabiliyorsunuz. Intercom'un diğer özelliklerine kullanım kılavuzundan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Onun dışında eğer çözemediğiniz işte bağlantılarla ilgili bir sıkıntınız varsa yine KNMaster'ın teknik destek hattında arayarak onlardan bilgi alabilirsiniz. Son olarak hemen renklerinden de bahsedelim. Şimdi bendeki siyah modeli bana gelen, bunun şuradaki görmüş olduğunuz şu desenlerinin kırmızı olanı, bir de gri olanı var. Ben şimdi bunu tabii uzun süreli deneyimlemek için de yine bir kaskıma montajını yapıp kullanacağım. Ondan sonra da yine sizlerle deneyimlerimi paylaşırım farklı bir yayında. Onun için takipte kalın diyorum. Son olarak gelelim fiyatına. Bugün itibariyle fiyatı 3199 lira 90 kuruş, yani 3200 lira bir fiyatı var. Tabii ki burada şeyi unutmayın. Hayat Motorla Güzel 10 indirim koduyla bu ürüne ve KNMaster'da satılan diğer tüm ürünlere %10 indirimli olarak sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani %10 indirimle 320 lira daha ucuza bu interkoma sahip olabilirsiniz dostlar. Onu da bu noktada hatırlatmış olalım diyoruz ve bir inceleme bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Onun dışında interkomla veya diğer KNMaster ürünleriyle ilgili varsa talepleriniz, iletmek istediğiniz konular yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Tabii ki videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz bu noktada ve mutlaka hype özelliğiniz açıksa, videoları hype'layabiliyorsanız, herkese açmadılar. Hype butonuyla da bu videonun daha geniş kitlelere ulaşmasına, erişmesine vesile olabilirsiniz diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.